Günaydın. Aha, ilk defa bu kadar neşeli uyan, neşeli. Bir dakika, bir dakika. Okey. Az önce süt içmiştim de. Şimdi saat, bir dakika bakabilir miyim? Saat, bakın saati göremiyorum. Saat 9.30 falan ve 8.30'da benim dersim başladı. Ve bugün sınavım var bu derste. Neyse. Okul daha yeni başladı. Ne sınavı falan filan derseniz. Oha, video çekmeyi unutmuşum. Tamam, bir dakika. Galiba bir tık geciktim. Bu arada hayalim okulun ilk haftası vlog çekmekti. Ama çekemedim. O yüzden bu pazartesi, yani bugün cuma, cumartesi pazardan sonraki pazartesi okulun ilk haftası diye vlog çekeceğim, tamam mı? Ve siz de çaktırmayacaksınız. Sanki öyleymiş gibi davranacağız. Çünkü ilk hafta üşendim falan filan. Bugün üşenmeye üşendim. Ve bu videoyu çekiyorum. Ama şu an şarjım hiç yok. Bu arada buradan daha iyi ışık geliyormuş. O yüzden ben şimdi şipşak hazırlanacağım. Siz de sırada şarj olun. Eğer şarj olursanız bugün okulda benimle birlikte. Bir de galiba kulüpler şenliği falan filan başlamış. İşte carting curting öyle bir şeyler var. Neyse ben hemen hazırlanacağım. Umarım telefonum yeterli kadar şarj olur. Yeteri kadar. Uf, konuşamıyorum ya. Konuşmaya da üşenmişim galiba. Bugün gerçekten üşenmeye üşenip bu videoyu açtım. Çünkü artık üşen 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 üşenmekten sıkıldım ve üşenmeye üşendim. Yeter, tamam. Oha, sabah 8.30 dersine böyle gitmeyen de ne bileyim. Bu arada bir anda pat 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 bakın, birazdan bakın ne kadar renklenecek. Yep, bak ne kadar fark oldu arada. Tamamen hazırlandıktan sonra size göstereceğim, tamam mı? Bu arada çünkü makyajda uyuduğum için burada sivilce çıktı. Hemen hemen. Az daha çekmeyi unutuyordum bu arada. Çıkmak üzereyim. O kadar geç kaldım ki sınava falan gecikmiş olabilirim. Altıma şunu giyeceğim. Şunlar giydim. Tamam, şu şekilde giyindim. Altıma da şunları giyeceğim. Bilmiyorum, umarım yetişebilirim. Ayakkabımı giyerken konuşalım. Bu arada video çekmeme ne vesile oldu biliyor musunuz? Siz. Çünkü video çekmeyi bıraktığımda 300 aboneydi. Şu an 400 olmuş. Çekmediğim halde 100 gelmişsiniz. O yüzden teşekkür ederim. 500'de kutlama yapacağız ve sanıyorum ki bu arada birkaç, yani eğer birkaç gün böyle arda arda video atarsam çok çok kısa sürede hemencecik 500 olabiliriz. Sonra belki 1000, 2000 falan filan ama bu video diğerlerinden farklı oldu. Çünkü bir tık süslüyüm. Evde boş boş bir çekmiyorum. Bir dakika, bir insan ayakkabı giyerken bu kadar nefes nefese kalamaz. Ay bir dakika, kulaklığı takmıştım, tamam mı? Sonra Bluetooth'u çıkardım çünkü. Okey tamam, son silinenlerdekileri silmeyi unutmuşum. Şimdi sildim. Yerim bitmişti. İlk defa dışarıda çekeceğim. Okula gidince de çekebilir miyim ya da bugün bitene kadar bir video oluşur mu bilmiyorum. Aa, insanlar geçince duruyorum. Neyse. Ama yolda giderken müzik dinlemek istiyorum. Zaten burası inanılmaz yokuş olduğu için nefes nefese duyacağınıza beni ben müzik dinleyeyim. Bye.
Şimdi ben sabah erkenden böyle hazırlanıp gittim bir umut ama sınava giremedim. Çünkü hoca kabul etmedi. Normalde son teneffüs gelenleri alıyordu. Geçen hafta almıştı. Ama sanırım ilk hafta olduğu için geçen hafta almış. O yüzden quiz dersin sonunda olacağı için son teneffüs geldin ve quiz için geldin, alamam falan filan dedi. Ben de 4. sınıfım, işte yükseltmeye aldım lütfen. Şöyle böyle etkiliyor vesaire vesaire bir şeyler söyledim. Ama kabul etmedi yine de. Sonra benim moralim aşırı bozuldu. <laughs> Ve ben video çekmeyi dedim ki bırakayım bugün, devamını hiç çekmeyeyim. Ama ondan sonra kendim için böyle anılar çektiğim anlar vardı. Onları koyayım dedim. Gördüğünüz gibi şenlik oldu. Evden çıkmadan önce de söylemiştim. İşte ne yapayım edeyim derken şenliği böyle biraz biraz gezerken biraz enerjim geldi. Ondan sonra telefonumun şarjı bitti. Burada oturdum işte bir yerde ve öyle telefona baktım. Boş boş oturdum yani şu an gördüğünüz yerde. Ondan sonra arkadaşlarım geldi. Şenliği tekrardan gezdik. Kulüplere katıldık falan filan derken enerjim geldi. Ama orada da çok kalabalık olduğu için çekmeye utandım. Ve şu an gördüğünüz kulübe o kadar yükseldim ki Capoeira'ydı sanırım ismi. Buna kesinlikle gideceğim. Çok ilgimi çekti. Akşam da konserler oldu. DJ falan çıktı. Onları çekmemişim. Biraz durdum aslında. Eğlendim ama hiç çekmek aklıma bile gelmedi yani. Bu şekilde ama bundan sonra düzenli videolar gelecek ve hepsini çok güzel çekeceğim. Bye. Burada da para toplanıyordu ve topladığım paralar senin oluyordu. 540 lira falan topladım. Ertesi gün de vardı, gitsem daha fazla kazanırdım ama gitmedim. Buraya kadar izleyen varsa aşırı merak ediyorum. Yoruma bıraksın yorumunu yani. Bye.